Sacit'im. Kardeşim benim. Abi çok cringe'ler ya. Allah belanızı vermesin ya.
Ne oluyor?
Abi o ne ya?
Ne oluyor?
Senin Allah belanı vermesin. Allah senin canından alsın da ağaçlara versin.
Ya şey mi? Ya.
Oksijen salıyorlar en azından ya.
Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları.
Bu kızı biliyorum. Ben bu kızın videosunu izledim işte eleştirmek için ya. Ya sen nasıl çirkef bir insansın.
Oo.
Git beni mahkemeye ver. Allah aşkına ver ya.
İnsanları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya. Neler oluyor?
Deli misiniz? Divane misiniz?
Hadi izleyelim.
Reynmen ne yapıyorsun Reynmen? Reynmen ne yaptın?
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Reynmen! Reynmen ne yapıyorsun? Reynmen ne yaptın?
Ne yapıyor?
Aa, bu kadar düşmeyin ya. Herhalde bir şeyler falan gönderdi abi ya.
Aa.
Evet.
Hediye atıyor değil mi? Evet.
Ya bu da TikTok'taki de şey DLive gibi işte abi. Ya bir şeyler atıyorlar destek.
Ha, hani elmas, dondurma gibi şey gibi.
He, gibi gibi evet.
Ha, ha.
Ama böyle tepki verdiğimizi düşünsene. Ben insan içine çıkamam ya.
Abi şey.
Annem gelsin kessin beni.
Çok
Vallahi bak. Şikayetçi de olmam.
vallahi.
Reynmen!
Lan Reynmen ne yaptı?
<laughs> Gola'nın tepki efsane değil mi abi? Ne yaptı lan bu? <laughs>
Reynmen ne yapıyorsun Reynmen?
Ne yapıyor söyle.
Ne yapıyor?
Reynmen!
Amına koyayım, ne yapıyor?
Reynmen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reynmen söylesene! Reynmen! Reynmen ne yapıyorsun?
Ay. <laughs>
Ne yapıyor bize de?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir elmas gönderebilir misiniz? Ben de böyle bir tepki vermek istiyorum. Kendimi böyle bir şey yapmak istiyorum.
Yapma ya.
Hadi yollayın. Elmastan başlayalım bence. Berk abi chatte kimse de olmazsa sen atarsın ya.
E tabi. Ayıp et.
Sacit! Sacit ne yapıyorsun? Elmas! Sacit! Ne yapıyorsun Sacit? Sacit! Sacit ne yapıyorsun? <gasps> Sacit! Berkay abi! Berkay abi! Stalin!
Ne oldu kanka? Çok mu birinin taklidini yapıyorduk. Oğlum böyle açacağınızı bilseydim yani söylerdim ya.
Ne yaşıyorsun oğlum sen?
Kanka troll yapıyoruz da. Çok mu ses geliyor?
Öldün sandım, uyandım, korktum ne oluyor diye.
Bak bir şey söyleyeceğim. Kuzen içeriden geldi. Floppy çok teşekkürler desteğin için. Ben devam edemeyeceğim ama buna. Ha belki Ninja'ya devam edebilirim. Ayrı bir konu da. Kuzen içeriden geldi. Samimi söylüyorum. Ne söylediğini bir daha söylesene.
Öldün sandım.
Öldüm sanmış.
Gözüm yaşlandı oğlum ya.
Niye bağırıyorsun oğlum? Bir şey oldu sandım lan valla.
Oğlum ya bu TikTok dilencileri var ya.
He.
Hani bağırıyorlar böyle birisi destek gönderince.
He.
Deliriyorlar böyle ne yapıyorsun falan diye böyle. Onların taklidini yaptım ya. Adam içeriden gelmiş bana bir şey olmuş sandı ya.
Duydum.
Bana bir şey olmuş sanmış yani. Düşünün ha, durum bu kadar vahim yani.
Reynmen sen nereden geldin geldin?
<laughs> Reynmen'in desin.
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Yalnız kanka.
Ne?
Ses süper yalıtıyor. İçeriye artık o kadar çok ses gelmiyor.
Evet. Daha dur devamı olacak.
Kirli beyaz! Kirli beyaz! Kirli beyaz ne yapıyorsun?
Ne yapıyorlar bunlar? Aman ne yapıyorlar bunlar ya?
Oo.
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Bak chatte birisi çok güzel bir şey yazmış bu arada bizim chatte. Açıklama gereği duydu ya yazmış bak. Çünkü arkadaşlar bu hareketler normal değil.
Değil mi? Tabii.
Normal olmadığı için birine açıklama gereği hissediyorsun. Normal değil çünkü.
Hı hı.
Reynmen! Reynmen neler oluyor? Reynmen!
Reynmen ne yaptın Reynmen?
Ya Reynmen söylesene! Reynmen!
Yani her videoda söylüyorum, insanlar kafayı yemeye başladı
Ses. Aa dur sesi kapattım yanlışlıkla.
diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı 5000 kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Reynmen'in gelmesi.
Kral hareket. 10 numara yayın. Gerçek Reynmen mi bu arada ya?
Wow.
Bu arada ona atan yani o bağışı atan gerçek Reynmen mi acaba?
Yani öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyordur. Ben öyle olduğunu bilmek istiyorum.
Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim.
Ee,
Kesinlikle bu arada. Yani şunlar kadar karaktersiz olsak var ya Berkay abi. Bak ben sana söyleyeyim şu an Porsche'la geziyorduk bu arada.
Hı. <laughs>
Geziyorduk. Ama değiliz çok şükür olmayacağız daha.
<laughs>
Neler oluyor
Tabii ya.
Bak 4.2K'ya düştün, hemen bir hareket yapman lazım.
artık?
Oraya geçip oturamazsın.
Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın? Bak 3.3 oldu, kalk.
<laughs>
Evet.
Beni oradan görüyor musunuz?
Aa.
Evet.
Abi koşuşa bakar mısın?
Beni oradan görüyor musunuz? Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak. İzlenmeler geri geliyor bak.
Kubilay!
Ve insanlar bunun, hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladı. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne
Fluffy çok teşekkürler abi desteğin için. Aa, Porsche Cayenne var ama Berkay abi senin Porsche'un mu var?
Yok abi. Fluffy. Ne diyorsun abi?
Var diyor.
<laughs> Hayır.
Sen benim yanıma neden Opel Corsa ile geldin beyaz?
<laughs> Bunu çıkartmıyorum çok dışarıya ya. Hani
Neden? Opel Corsa ile mi gezelim?
Fluffy
Ha o da güzel de yani.
değinmek istediğim şey bu değil.
yani.
Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar.
Fluffy sokma beni toplara böyle.
Yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha 100 lira attı demiyorlar da işte para yağdırdı falan diyorlar. <laughs> Bilmiyorum.
Oha, görkemli şato attı.
Ay gerçekten mi? Görkemli şato mu aldın sen şimdi?
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar.
Evet.
Ya ben şununla küstüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar. <laughs> Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar.
Cukkalıyorlar. Vallahi cukkalıyorlar.
Hmm.
Sürünüyoruz anasını satayım. Sürünüyoruz.
Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım. Kilo aldım ona. Oo, Araz abiden bir
Cellat'ın mesela hala neden ünlü olduğunu bilmiyorum bu arada. Yani bunun bir kitlesi var dostlar Cellat'ın. Benim bildiğim kadarıyla bilmiyorum siz de biliyor musunuz? Baba diyorlar Cellat'a. Şaka yapmıyorum bu arada. Vallahi baba diyorlar. Ve ciddi ciddi baba diyorlar. Hatta küçük kız çocukları şey yorumları falan yapıyor. Sen benim babamsın falan diyor ve ciddi yazıyorlar. Bir ara Cellat'ı oturdum izledim, dedim ki ne yapıyor bu çocuk hani. Abi belki de gerçekten baba savunulacak bir şey değil o baba demeleri vesaire. Çünkü bana normal gelmiyor. Hani muhtemelen Cellat'a baba dediğini görse o küçük kız çocuklarının ailesi kafasını kırarlar, ben söyleyeyim.
Hı hı.
Psikoloğa götürürler, ayrı bir konu bu. Ama baktım ne yapıyor diye. Bak editleri güzel. Editleri şu anlamda güzel. Yani yürüyor yürüyor yürüyor. Tak böyle kıyafetini değiştiriyor. Sonra bir daha kıyafetini değiştiriyor. Sonra en sonunda kameraya seksi bakış atıyor şöyle.
Hmm.
Merhaba falan der gibi. Hala anlamadım mesela neden izlendiğini bunların. Yani bilmiyorum.
Ben de anlamadım.
Yok geldi.
Bir yat ne kadar ya?
Yat pahalı bu arada. Ben yatın ne kadar olduğunu bir ara duymuştum. Bayağı pahalı.
Yatın değerini söyleyin bana.
Berfin'e şaka
Yat bayağı pahalı bu arada. 850 TL.
yapacağım.
Aa.
Evet Berfin'e ne yapacağım şimdi bakın.
Hmm.
Oo, şimdi bittin sen o çivik.
İşte o yüzden söylüyorum ya, bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım. Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler.
Aynen öyle. Gerçekten güzel bir tespit yapmış bu arada hugola.
Doğru söylüyor.
Ben kendi bu konuyla alakalı yaptığım videoda bunu söylemedim ama gerçekten güzel bir tespit yapmış.
Evet.
Abi bak, işte biz zaten bu yüzden bu insanları eleştiriyoruz.
Evet.
Yani bu sebepten dolayı genelde saçma sapan içerikleri eleştiriyoruz. Çünkü insanlar şey diyebilirler. Ya saçma sapan içerikleri eleştirmeyin. Kendi işinize bakın. Abicim benim de ekmeğime taş koyuyorlar çünkü o kadar düşürüyorlar ki standartı. Lan biz izlenmiyoruz affedersin. Saçma sapan konuşan insanlara bakıyorsun mesela. Herhangi bir konu hakkında, bir toplumsal konuda videosu 1 milyon izlenmiş.
Hı hı.
Kendimden örnek vermeyeceğim, merak etmeyin, öyle megalomanyak bir insan kesinlikle değilim. Ama çok güzel konuşan bir kanala bakıyorsun, böyle o konuya felsefi bir bakış atmış. Gerçekten güzel konuşmuş. Videosu 10.000 izlenmiş. Yani Türkiye'de yukarı kaydırmalı link koyan bir influencer'ın sözleri gerçekten toplumsal bir konuda böyle tespitler, ağır tespitler, çok güzel tespitler yapan bir insanın sözlerinden 150 kat daha değerli. Kimse kusura bakmasın ama bu da insana koyuyor. Gerçekten koyuyor.
Bakın yapanlar demiyorum.
Evet.
Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var.
Doğru.
Ama asıl sorun bunu 25.000 kişinin izliyor olması. <laughs> Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez size.
Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel şeyler atın ya.
Haydi güzel şeyler atın yo. Ne olursunuz yo, bir çiğ köfte yiyeceğiz lo.
Büyük şeyler göndermeyin de hadi. La olsun! Olsun! La var o la var
Aa, ne oldu ya?
o la!
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın. <laughs> Yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an. Oha, spor araba!
Yüzlük geldi Allah'ım ne oluyor? Allah inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insanlar toplumdan ayrılamıyorlar. Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve %90'ı chat'teki sorulara cevap vermek.
Evet, bunu ben de yayıncılık olarak görmüyorum mesela. Kesinlikle. <clears throat> Yani yayıncılık şu değil arkadaşlar. Ben yayıncı değilim bu arada. Hani bazı insanlar şey diyebilirler, ne o işte Peki sen yayıncı mısın diyebilirler. Ben yayıncı hiçbir zaman yayıncıyım demedim. Ben YouTube videoları yapan, YouTube videoları yaptığım esnada da işte elde ettiğim kitleyle canlı yayında daha samimileşen, daha böyle sohbet muhabbet eşliğinde yayınlar yapıyorum. Ki benimki gerçek yayıncılık bu arada. Yani <clears throat> mesela YouTube'da falan beni bazen çok eleştiriyorlar. Ben ya çok eleştirmiyorlar aslında, böyle birkaç tane yorum var da böyle. Atıyorum mesela 10 dakikalık bir video izlemişim, o YouTube'a düşüyor. 10 dakikalık videoyu 35 dakikada izlemişim. Adam aşağıya şey yazıyor. Ya bu Neo da çok konuşuyor. 10 dakikalık videoyu 35 dakikada izlemiş.
Hı.
Ulan öyle yapmam gerekiyor zaten. Ben o videoyu izlerken yorumluyorum. O videoyu izlerken bir şeyler anlatıyorum. Yani yayıncılık dediğin şey bu. Yani şöyle olmamı ister miydiniz dostlar? Mesela bu videoyu izliyorum. Hiç tepki vermiyorum. 9 dakikalık video 10 dakikada izliyoruz. Ya bu ne ya? Ha böyle yapsaydım belki o zaman takipçi sayım 5 milyon olabilirdi. Belki o zaman 20 bin izlenebilirdim. Ama istemiyorum. Ha bir de kadın olsaydım ekstra bir 10K falan gelebilirdi oradan. Tabii onun da çok büyük bir etkisi var. İsim vermek istemiyorum. Bir yayıncı var. Bak yemin ediyorum sana Berkay abi, bak yemin ederim.
Hı hı.
Yaptığı tek şey videoyu izlemek. Açıyor trendde olan bir videoyu ve hiçbir şey söylemiyor. Abi öyle yapsaydım takip etmezdik. Kanka siz takip etmezdiniz ama siz işte kaliteli içerik arıyorsunuz ama sizin gibi herkes kaliteli içerik aramıyor. Yani kalitesiz içerik arayıp onları izleyen sayısı çok çok daha fazla. Sen takip etmezdin, sen bir kişiydin, sen bir kişisin, 150 kişi takip ederdi. Bak bir kaybettim, 150 aldım. Ama ben bunu istemiyorum tabii, o ayrı bir konu. Yani ben chat'e bakmak istemiyorum. Şu yayıncılık değil ya, bak şu yayıncılık şu değil. Abi nasılsın? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? İşte çok saçma olurdu. Aynen kanka, çok saçma olurdu. Aa Nasçaki bir elmas göndermiş, o kadar haklısın ki.
Aynen.
He haklıyım. Böyle bir şey değil. Benim size bir şey katmam gerekiyor bu yayında. Hani tamam belki bu yayından çıktıktan sonra çok bilgili, mükemmel bir insan olmayacaksınız ama güldürmem gerekiyor. Bilgi videoları izliyorsak bilgilerimi kullanmam gerekiyor. Korku yayınıysa korkmanız ve korkarken de yine güldürebilmem gerekiyor. Ulan ben de biliyorum videoyu açıp hiç konuşmamayı. 10 tane video izlesem zaten 2,5 saat oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani umarım anlatabilmişimdir. Bu arada doğru tahmin ettiğiniz kişiden bahsediyordum demin. Ama isim vermeyeceğim. İsim verdiğinizde çünkü genelde kuduruyorlar bu insanlar. Ki benim kimseyle bir problemim de yok bu arada. Bunu söylediğim için bir problemim olduğu anlamına da gelmiyor yani. Beni de eleştirebilirler. Bana da şey diyorlar mesela, herkesi eleştiriyor. Bu bana koymuyor.
Ya doğru çünkü herkesi de eleştirmiyorum. O da ayrı bir konu. Eleştirilmesi gereken şeyleri eleştiriyorum. Yani ayrı bir konu. Aç, çete bak. Biraz da gülümse böyle. Erkekler şey yazsın. Ne kadar güzel kız ya yazsın. Kızlar da aa ne güzel cildi var, ne güzel saçları var yazsın. Anasını satayım. Bu ne lan?
Falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıklara teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba.
<clears throat>
Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam 6'da oturuyorum koltuğuma. Tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya?
Abi çok iyi ya.
Ne yaptım ben size ya?
Videoyu çok beğendim bu arada.
Neden böyle?
İyiymiş ya, evet.
TikTok kullanan insanların büyük bir çoğunluğunun bu kız gibi psikolojisinin bozuk olduğunu düşünüyorum bu arada. Bunlar genelde hiç arkadaşı olmayıp kendini sosyal medyaya veren tipler oluyor. Ciddiyim abi, normal değil yani bu. Yani düşün, 5 kişinin arasında ağlamaya utanırsın. Bunlar hüngür hüngür ağlıyorlar milyonlarca insanın içinde. Bilmiyorum.
Ne yaptım ben size ya?
Çok ilginç. Ben anlayamıyorum ya.
Neden böyle?
<laughs> Ne yaptım ya?
Bir de bayıl istersen.
Aa, Flash TV oyunculuğu ya. Flash TV ya.
Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Bir de bayıl istersen.
O nasıl bir bayılma ya?
Yayın açık kaldık. Uyanmalısın. Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
Ana.
Ay ne oldu?
Ay bayıldım.
Arkadaşlar
<laughs> Çok iyi ya. Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum. Ama hepsinin büyük ihtimal 5'er milyon falan takipçisi vardır.
Cellat mı geldi? Cellat mı?
Abi P-Queen hakkında ne düşünüyorsun? Kanka şöyle söyleyeyim. P-Queen bir kenara. <clears throat> Diğer Türkiye'deki bütün kadın yayıncılar bir kenara. Ya takip ettiğim tek kadın yayıncı, öyle söyleyeyim. Yani bunu cinsiyetçilik değil, hani o anlamda söylemiyorum ama inanılmaz başarılı ve komik olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz bir enerjisi var. Çok iyi. Çok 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 iyi.
Hı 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 hı.
Ben kadın olsaydım P-Queen olurdum, öyle söyleyeyim. Yani o yüzden kendime de biraz benzettiğim için şahsi olarak, ha belki o beni izlese ben buna benziyorum demeyebilir, ayrı bir konu. Ben kendimi şahsi olarak benzetiyorum ona. Ya kadın olsam öyle olurdum.
Tövbe bismillah.
Hı.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? 2.400 gençler, haydi yayını bir 3K yapalım. Yayın
Ya oğlum içerik üret. İnsanlara bir şey ver, 100K da olursun ya. Şu hareketlerine bak ya. Şu videoyu izledikten sonra seninle herhangi bir kadının bırak evlenmesini, aynı masada oturacağına inanıyor musun ya?
rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun... <laughs> Bunu nasıl anlatabilirim sana? Yayında olan 2.3K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını 3K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten 2.3K kişi. O 2.3K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun?
Aynen böyle, doğru. O 2.3K'yı arkadaşlarına teşvik etmesi için söylüyor.
Niye bu kadar konuşuyorum ki oğlum?
Oh my god.
Oh my god!
Oh my god nigga.
Ya! Rados 11 seni ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados 11'den para yağmuru geldi, para yağmuru. Rados 11 ne yapıyorsunuz?
Arkadaş yani ne kadar yüksek bir para olabilir diyeceğim de paranın miktarı önemli değil. Bu hareketleri yapmazsın ya.
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan.
Boş ver.
Şuna baksana, ben bu mutluluğu yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan. Hadi yap.
Şaka herhalde, şaka yapıyor ya.
Ha, saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan.
2.6 3K'ya adım adım haydi.
Adamın azdığını görüyor musun bak.
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha.
Biz de yazalım mı ya? Vallahi ekleyip yazalım ya. Mükemmel yayındı. Gerçekten severek izledik, yazalım mı?
Rados ne yapıyorsun? Rados 2.9.
Rados bir de bana yap. 3K oldu adam bağıra bağıra.
3K yayın rekorumuzu kırdık şu an 3K. Ha 3K. 3K.
Tamam
SS.
E tamam 3K.
3K'yız. 3K'yız.
Of, para yağmuru geldi. 2 saat
Para yağmuru geldi. Acaba nasıl bir tepki verecek?
bağıracak şimdi.
Oo Tuğçe abla.
Tuğçe abla!
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Bir yatı vurun gelsin. Ulan 5.3 ne demek?
Allah Allah.
5000 kişi bunu izliyor.
Evet. Evet. Sıkıntı orada zaten. 5000 kişinin bunu izlemesinde sıkıntı değil. Senin bu hareketleri 5000 kişi izlerken yapman.
Ben de buna şaşırıyorum.
Vurun bir yat gelsin anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir yat.
Aa,
Ulan bir yatı anasını.
ya bu ne ya?
Ya
Bunu ilk
Berkay abi, böyle insanlar var bu arada ya.
Ben çok şaşkınım şu an.
Biz ne kadar temiz kalmışız bu orospu çocuğu dünyada.
Ama yani böyle bir şey.
<laughs> Biz çok temiziz. Biz var ya o kadar temiziz ki yani ne bileyim.
Allah Allah. Allah Allah.
Tadım kaçtı ya. Bu ne ya?
Bazen patır kütür sıçtığımda kendimden utanıyorum ya, daha elit sıçabilir miyim diye. Bunu düşünüyorum, hani diyorum ki acaba patır kütür sıçmak yalnız olsam da kapı açık sıçıyorum bazen ve bazen diyorum ki neden bunu yapıyorum? Yani kimse evde olmayınca kapı açık sıçmak gerçekten güzel oluyor. Ama sonra diyorum ki kapı açık sıçmasam mı? Bu nasıl bir huy? Kendimi eleştiriyorum bundan dolayı. Bunlar acaba kendini eleştiriyor mudur?
Gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım.
Sanmıyorum.
Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı şey bu. İnsanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada?
Bana yat yollayın, evet.
Baba Yiğit 5.5.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı?
5.5 vay be.
Lan 5.5 olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
5.5.
Ben de para kazanacağım ya. Yeter. Şimdi reklam molası gelecek ama site sahipleri bana 30 saniyede okumam için 6 paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı anlamaya çalış. Büyük ihtimal çoğunuz Binomo'yu duymuş.
Vay, Binomo reklamı ha? Lan sen var ya sen Hugola, bozdun amına. Sen var ya sen.
Hı.
5.7 mi? Oha! Yemin kalpten gidiyorum.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermem.
Ya bu yayın 5.8.
Biraz sakinleşmen lazım.
Ulan vurun bir yat gelsin.
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim.
Gelsin ya.
Gelmiyor lan. Tüh.
Şey yazmış ya, bir dakika. <laughs> Chatte biri Deniz Bulut. <laughs> İzlediğim en iyi belgesel.
Tamam bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastın mı? Bastın mı?
Abla ses telleri ne yazık ki, yemin ediyorum bak şu anda 20 yıldır sigara içen dede gibi ses telleri ne oldu ya şimdiden? Yapma, yazık günah, ne olabilir, ne kadar yüksek para gönderiyor olabilirler ya.
Suyumu içtim, bastın mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada!
Bence bilerek yapıyor ya.
Abi bu ne? Hayır yapmıyor.
Yani role play yapıyor ya.
İmkan yok.
Gerçek mi bu?
Abi gerçek bak, kimse böyle rol yapamaz. Çok iyi. İnanılmaz bir oyuncu olması gerekiyor. Bak benim yaptığım role play'di saat <laughs> elma sattığında yaptığım hareketler. O belliydi mesela ama.
E, evet.
Ama o belli. Hatta benimki yani bu bayağı bak sıkıntı da orada işte, gerçek. Gerçek. <laughs> Ortada patlayan bir cringe damarı var kesinlikle kanka.
Herkes burada!
Basmış mıyım?
Abi tansiyonu düşecek. Ben bu kadar bağırsam bayılırım bu arada.
Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Allah Allah.
Dayanamadı, kapattı ama. <laughs>
<laughs>
Siktirin gidin, ne yapıyorsunuz yapın.
Ya. Ama insanlar da seviyor. Devam et yani.
Abi insanlar taşak.
Yayına şey göndermeye devam falan.